Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce isimlerinizi bir okuyalım, ondan sonra geçelim videomuza. Yağız Kemal, Muhammed Polat, Hüseyin, İsmail Demir, Ahmet Söylemez, İbrahim Demirkazık, Fethullah Okter, Mehmet Kemer, Enes Enes, Suphi Mardini, Berat Kurumlu, Aytu Okko, Abdülkadir Türkan, Muharrem Sarı, Yusuf Emre Solak, Mehmet Efe. Eğer sen de videoda isminin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismi yazdığım yeterlidir. Ayrıca Instagram hesabım Sezgin Emir YouTube. Takip et. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Söylediklerimi yap. Yoksa ismin çıkmaz. Bilgin olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Eyvallah abi. Şurada çok efsane beyaz bir pitbull gördüm. Gidiyor. Koşalım mı oraya? Kaçıyor ha. Vallahi kaçıyor. Nereye gitti? O da oraya bir yere girdi ama. Oo, hayır oğlum, hayır hayır. Bu ne lan? Kan içinde kaldı. Abi bu ne? Bu nedir? Canakorsun mu? Yok. Dogo Argentino. Abi Kur'an'ıma korktum. Serpa gel oğlum. Hayır oğlum. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam aferin sana. Bu nedir lan? Bunu yakalamak mümkün değil arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Gerçekten bunu yakalamak. Gel oğlum. Gel bakalım. Gel bakalım. Yaraları maraları var ha. Bak bak. Efsane bir şey ha. Gel oğlum gel. Arkadaşlar yemin ederim şu an kalbim nasıl atıyor biliyor musunuz? Kalbim şu an pat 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 atıyor. Bak geliyor. Hayır oğlum, tamam tamam, akıllısın sen. Akıllısın sen. Tamam tamam. Bu ne lan? Bana bak. Kur'an'ıma bana saldıracak gibi gözüküyor. Tamam oğlum tamam. Aferin sana. Tamam. Gel hadi gel hadi gel hadi gel. Çok yarası var arkadaşlar. Tamam oğlum. Hayır. Tamam tamam tamam. Tamam. Hadi git hadi git. Hadi git tamam. Arkadaşlar buradan uzaklaşıyorum. Yemin ederim beni ısırır bu köpek. Bu köpek beni ısırır var ya, beni mahveder. Tamam mı? Hadi gel. Gel bakalım. Gel bakalım.
Arkadaşım korkudan gelemiyor ha, yemin ederim. Ulan bu nedir? Bu nedir abi? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Canavar ha, ola gidiyor. Arkadaşlar yemin ederim yanaşamıyorum ona. Yanaşamıyorum ona, yoksa yakalardım onu sizler için. Erkektir. Çok efsane duruyor. Gerçekten şahane ötesi duruyor ama kalbim şu an var ya yerinden çıkacakmış gibi şu an. Gerçekten şu an kalbim yerinden çıkacakmış gibi. Çünkü köpek biraz hırsi duruyor ve saldırma pozisyonu da var. Ben biraz uzaklaşayım arkadaşlar. Gerçekten biraz uzaklaşayım, yoksa bana saldırır bu köpek. Öyle gözüküyor. Öbür tarafa gidiyor şu an. Caddenin öbür tarafına gideyim, işimi garantiye alayım arkadaşlar. Ulan yakalayabilir miyim ben bunu? Ben bunu yakalarsam var ya, bana ödül vermeniz gerekiyor yakalarsam. Yakalarsam bana ödül vermeniz lazım. Avlaya avlaya gidip duruyor. Büyük ihtimalle bu köpek saldırır. Ben yolun öbür tarafına geçeyim, bana saldırır. Tamam oğlum, tamam tamam tamam. Akıllısın sen. Ulan yemin ederim bana saldıracak ha. Abi bu nedir lan? Oraya doğru gidip duruyor. Benim arkadaş korkudan nereye gitti şu an bilmiyorum ha. Yemin ederim şu an nereye gitti hiçbir fikrim yok. Bakayım. Nerede bu? Şurada köpekler falan da var. Köpek buralarda bir yerde yaşıyor ya da. Ama hayvan çok yaralı arkadaşlar gerçekten. Durumu kötü. Dogo Argentino. Ve efsane bir köpek, bak oradan. Geç abla geç geç, şey yapmaz. Ben böyle yanına falan yanaştım, havlıyor mavlıyor ama bir şey yapmıyor.
Korkarım kardeşim. Ben de buradan misafir
Korkuyor musun? Gel ben seni geçireyim. Gidiyor zaten ya. İleriye doğru gidiyor. Yanaşalım ona ya, ne olur ne olmaz. Hele kafasını okşasam aslında yanaşır mı bana? Yani hayvan çok yara almış, o nedenden dolayı bir de avlayıp duruyor. Isırır mısırır. Gerçekten kendimizi kurtaramayız bunun ağzından ha. Öyle bir durum da var şu an. Gidiyor bak. Bayağı ileride. Yok baksana beni tanımıyor abi, gitti. Oraya ileriye doğru gitti, gideyim bak. Caddenin öbür tarafına geçiyor.
Dur bakalım, belki yakalarım. Güzel de bir köpek ama yaşlıdır. Baya bir yaşlanmış. Hayvan belli ki sokakta baya bir mahvolmuş. Öyle gözüküyor. Bir de çok dövüşmüş. Vücudunda zaten olan yaralardan belli. Yanaştım, biraz yanaştım ona da. Belki böyle biraz göz teması falan kurar. Yanaşır bize arkadaşlar. Bak duruyor. Şurada kazlara falan. Uuu, bir sürü tavuk da varmış burada. Köpek çok güzel ya. Aa, nasıl? Şuna bak. Dogo Argentino. Dev gibi ha. Harbiden dev gibi. Ben bu köpeği yakalarım. Ben bu köpeği yakalarım ve aranızdan birisini sahiplendiririm. Şuradan gireyim. Önünü keseyim onu. Ama gidiyor. Vallahi gidiyor. Ben bunu yakalayamam. Öyle gözüküyor. Köpek beni ısırır. Aynen öyle. Köpek beni ısırır. Oraya gitti. Şirketin önüne geçti. Çık oradan. Çık oradan. Yok abi. Sana kuyruğunu muyruğunu kuyruğunu muyruğunu kaldırmış. Her an saldıracakmış gibi bakıyor. Vallahi her an saldıracakmış gibi bakıyor. Şuradan çıkacak herhalde. Öyle gözüküyor. Evet. Geri gitti o tarafa doğru. Her neyse arkadaşlar, ben bu köpeğe yanaşamam abi. Fazla kendimi riske de sokmak istemiyorum. Bu hayvan ısırır. Öyle gözüküyor. Çünkü çok yara almış, hayvan hırpalanmış. Yani her an ısırabilir. Her an ısırabilir. Bu yüzden uzaklaşıyorum. Ama efsane bir şey ya gerçekten.
Arkadaşlar, köpek Dogo Arjantin. Kocaman bir köpek. Yalnız belli ki çok kavga etmiş ve baya bir yarası vardı. Yaşlı da. Yanaşmak istedim. Baya peşinde dolaştım yakalamak için. Ama her yanına yanaştığımda havladı ve kuyruğunu dikti. Bana saldırma pozisyonuna geçti. Ben de bu sebepten dolayı kendimi riske atmak istemedim ve peşini bıraktım. Ama bu hayvan burada. Bir daha denerim sizin için eğer istiyorsanız. Eğer denememi istiyorsanız yorumda belirtin. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.